Hastanelerde tedavi edilip evlerine gönderilen hastalar için günümüzde kullanılan taburcu kelimesinin çıktığı yer işte burası. Çanakkale'ye bağlı Eceabat ilçesi ile Kilitbayır köyü arasında bulunan bu alan Ağadere Hastanesi Şehitliği ve Müzesi. 108 yıl önce Çanakkale Savaşları'nda bu alan çok önemli bir görev üstlenmiş. O dönem birçok cephede savaş devam ederken yaralanan dedelerimiz işte buraya getirilip burada tedavi ediliyormuş. Burada kurulan çadır hastanelerde tedavi edilen askerlerden hayatını kaybedenlerin evraklarına şehit, iyileşenler ise tekrar savaşmak üzere taburlarına geri gönderiliyormuş ve evraklarına da taburcu kelimesi yazılıyormuş. İşte günümüzde hastanelerde iyileşip evlerine gönderilen hastaların taburcu edildiği kelimesinin çıktığı yer burası. Bu kelime 108 yıl önce Çanakkale Savaşları'nda geldiğini pek az kişi biliyordur. Tarihimizde önemli bir yere sahip bu alan 2020 yılında müze yapılarak aynı zamanda şehitlikler de düzenlenerek hizmete açıldı. Çanakkale Boğazı kenarından başlayan müze alanının bu kısmı otopark. Otoparktan sonraki bu kısımda müzeye ulaşan Sonsuzluk Yolu ismi verilen bu geniş yol bulunuyor. Bu sonsuzluk yolunun hemen sonunda işte bu upuzun bir duvar var. Bu duvar bizi karşılıyor. Bu duvarın üstünde de Çanakkale Savaşları'nda şehit olan dedelerimizin isimleri ve doğduğu yerlerin isimleri yazıyor. Şehitlerin isimlere bakıp sol tarafa yüründüğünde müzenin ilk kısmı bizi karşılıyor. İşte bu alan müzenin ilk bölümü, açık alan burası. Hemen bu alana girdiğimizde sol tarafta bizi karşılayan bir önemli bir fotoğraf var. İşte o dönemde cephelerde yaralanan askerlerimizi getiren atlı bir araba, yani günümüzdeki ambulans görevini yapıyormuş. İşte o atlı arabalar hastaları bu gerçek fotoğraf, bu fotoğrafın olduğu alana, çadır hastanelere getiriyormuş ve burada tedavi ediliyormuş. Hemen ilerlediğimizde direktmen bu alanda o dönemde kalma fotoğraflar var. Fotoğrafların olduğu kısım yer alıyor ve hemen diğer tarafında da bir siperler var. Bu siperler hem oturma yerleri var hem de Siperlerin olduğu alandaki görseller var. Burada da o dönemde kalma birçok fotoğraf ve bilgi de yer alıyor. Bu kırmızı camın hemen arkasında müzenin ikinci bölümü yer alıyor. Bu bölüm kapalı alan. Burada da o dönemde çadır hastanelerde kullanılan malzemeler bulunuyor. O döneme ait dokümanlar bulunuyor. Ve o dönemde hastalara müdahale edilirken kullanılan neşterler ve benzeri malzemeler var. Bu müzede en çok dikkatimi çekense o dönemde kullanılan ve yapılan bir tane de protez bacak da bulunuyor. Şehit isimlerin yazıldığı duvarın hemen karşısında o dönemde atlarla getirilen hastaların konulduğu arabaların replikaları da yer alıyor. Müze alanının olduğu yerden birçok çevreye tahta yollar bulunuyor. İşte bu yolları takip edildiğinde şehitliklere gidiliyor. Bu müzenin bulunduğu alanda toplamda 13 şehitlik var. O dönemde buraya getirilip tedavi edilirken hayatını kaybeden askerlerin gömüldüğü yerler, sonra da burası ihya edildi ve yeniden düzenlendi. Bu bölgelere, şehitliklere aynı zamanda tahta yollar da yapıldı. Hem orman içinde gezerken bu şehitliklere de ulaşılabiliyor. İşte burası da Düryolcu bayrağının olduğu kısmı görüyoruz. Onun hemen alt kısmı, bu yolu da takip ettiğinde birçok yol üzerinde şehitlik var. Aynı zamanda bu yol Çanakkale Boğazı kısmına da çıkıyor. Buradaki manzara da çok güzel.